Merhabalar herkese. Bu videoda size kağıtta levrek nasıl yapılır bunu göstereceğim. Çok basit ve pratik bir tarif. Gerekli malzemeler filetosu çıkarılmış levrek ve garnitür olarak kullanacağım yeşil, kırmızı biber, soğan, limon, defne yaprağı, maydanoz, baharat olarak da tuz, karabiber ve bir miktar da zeytinyağı kullanacağım. Balık filetosu nasıl çıkarılır bunu merak ediyorsanız eğer ilgili video kanalımda mevcut. Buradan izleyebilirsiniz. Şimdi ilk yapmamız gereken işlem kağıdımızı hazırlamak. Şu boyda bir yağlı kağıt kullanıyorum. Bunu ikiye katladım. İkiye katladıktan sonra birazcık keseceğim, şöyle oval açıdan keseceğim. Bunun nedeni balığı yerleştirdikten sonra garnitürüyle birlikte ortaya yerleştirdikten sonra katlaması, kenarlarını katlaması daha pratik olsun diye birazcık şöyle oval bir şekilde keseceğim. Hatta şu kısmı biraz daha şöyle derin yaparsanız daha iyi olur. Şimdi kağıdımız hazır. Garnitürlerimizi hazırlayalım. Hazırlamaktan kastım şöyle bir karıştırma kabın içerisine kırmızı biberi, yeşil biberi ve soğanları alıyorum. İçerisine az miktarda bir zeytinyağı gezdireceğim. Biraz tuz. Biraz da karabiber ilavesi. Ve karıştıracağım şöyle biraz. Daha sonra kağıdın orta noktasını tespit edin. Buraya ilk önce garnitürlerimizi bir yerleştirelim. Şimdi de balıklarımızı yerleştirelim. Üzerine limon kabuklarını, maydanozları ve koku versin, aroma versin diye bir tane de defne yaprağımız var. Şimdi kağıdımızı katlamadan önce bir miktar da şöyle üstünden zeytinyağı gezdirin.
Ve yine balığın üstüne şöyle biraz tuz gezdirdikten sonra katlama aşamasına geçebiliriz. Evet, yağlı kağıdın katlanması için ilk önce şöyle üstünü kapatın. Daha sonra şu kısımdan başlayarak şöyle elinizde iz yaparak devam edin. Ve üst üste binmesine gayret gösterin. Katların üst üste binmesine şu şekilde. Bu tarifte olabildiğince hava kaçışını engellememiz gerekiyor. O yüzden bu katlamaya özen gösterirseniz iyi olur. Evet, katlama işlemimiz bitti. Şimdi 180 derecelik fırında yarım saat pişireceğiz. Kağıtta levreğimiz pişti. Yarım saat 180 derecelik fırında. Şimdi sunumunu gerçekleştirelim. Bu tarz ürünler kağıdıyla birlikte müşterinin yanına giderse daha iyi oluyor. Daha doğrusu müşterinin yanında açılırsa daha görsel olarak ve lezzet olarak hoş bir sunum oluyor. Aroması, kokusu müşterinin yanında çıkmış olur. Şimdi şuradan yine makasla daha kolay oluyor bu işlem. O yüzden makas kullanacağım. Şöyle katladığım yerlerin dip kısmından şöyle kesiyorum. Şu kağıdı da şöyle bir iki kat yaparak sunumunu gerçekleştirebiliriz. Şöyle yakından göstereyim size. Evet, çok pratik bir tarif olan kağıtta levrek bu şekilde. Umarım video faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.